1 eklemek için yine formülümüz aynı. Mantık aynı. 1 eklemek için 5 ekliyoruz ve bu sefer 4 çıkartıyoruz. 5 ekle 4 çıkar. Geri kalan 1 zaten. Bunu da şöyle bir örnekte yapalım. 4 ekliyorum. 1 eklemem gerekiyor ama alt boncuklardan birliğim yok. Üst boncuklardan 5 ekliyorum. 4 çıkartıyorum. Daha sonra alt boncuklardan 2 olduğu için hemen 2 ekliyorum. Sonuç 2. 7. 3 ekliyorum. Tekrar 3 eklemem gerekiyor. Bir önceki formülümüz neydi? 3 eklemek için 5 ekle, 2 çıkar. Daha sonra 1 ekliyorum. 4 ekle, 1 eklemek için formülümüz neydi? 5 ekle, 4 çıkar. 5 ekledim. 4 çıkardım. Sonra 3 ekliyorum. Sonuç 8. Kitaplarda daha doğrusu bir önceki yapmış olduğumuz, öğrenmiş olduğumuz formüller, alıştırmalar daha sonrakilerde birbirine iç içe girmiş durumda. Çünkü bir öncekini tekrar ettikçe onlar da pekişiyor. Daha sonra yeni bilgiyi bir önceki bilginin üstüne koyarak devam ediyoruz.